Elifciğim, ne yapıyorsun annem?
Şimdi böyle yakınıyor.
Dön bakalım. Başın dönmesin. Oo, ne yapıyorsun? <laughs>
Anne oyun buldum ya.
Çok güzel bir oyun bulmuşsun ama başın dönmüyor mu? Harika. Karnın acıyacak.
Acımıyor ki, acımıyor ki, acımıyor ki.
Ya süpersin, süper. Dön bakalım bir daha.
Tamam anne.
Çok güzel. Yeter bence, çok hızlı. Woohoo! Neredesin? Göremiyorum seni. <laughs> Çok güzel bir oyun bulmuşsun.
Anne beni bir daha bana bak.
Bakıyorum anneciğim.
Böyle duruyorum.
Ha, yavaş. Yavaş düşersin. Bravo sana, bravo. Durdurdun.
Şimdi inanmıyorum.
Zeynep'le Merve nerede?
Orada salıncakta sallanıyorum.
Gel biraz bakalım mı?
Evet.
Gel bakalım ne yapıyorlar. Zeynep, Merve. Ne yapıyorsunuz?
Salıncakta sallanıyoruz.
Aa, çok güzel.
Oho!
Elif de geldi. Hadi bakalım kim daha çok sallanacak?
Anne orası. Anne orası boş.
Ona da başka bir arkadaş sallanır.
Ama o benim arkadaşım.
Kim sallansın? Beren ablan sallansın mı?
Evet. Anne ben ben ablamı çok seviyorum. Ben de. Bırakma.
Beren mi, Burak mı? Bakalım kim daha hızlı sallanıyor? Aa, süper Merve. Çok hızlısın.
Anne ablamdan değil. Daha hızlı bakayım.
Merve çok hızlısın anneciğim.
Anne beni sallar mısın?
Harikasınız. Peki kim kaymak istiyor? Hadi gel biraz kayalım mı? Bakalım Elif nasıl kayıyor? Bakalım acaba benim kızım. Bak nasıl kayıyor bak. Ya yavrum. Neden ters kayıyorsun anneciğim?
Efendim? Merve mi düştü? Merve. Çok güzelsin, çok. Eğleniyor musun peki? Aferin sana. Merve. Merveciğim, düştün mü annem? Ondan mı düştün? Terliğin çıktı.
Gel.
<laughs> Elif çok eğleniyor. Bak bak bak. Zeynep, Elif'i görüyor musun neler yapıyor? Elif. <laughs> Elif'ciğim sen hiç korkmuyor musun anneciğim? Hiç korkmuyor musun tatlım? Ya süpersin sen ya. Nasıl, güzel mi?
Evet.
Sen sadece bu dönmede mi kalacaksın acaba?
Evet.
Çok sevdin sen bunu. İyi biz gidelim, seni burada bırakalım o zaman.
Anne,
Uğur böceklerine benziyor. Evet benziyor. Ama uğur böceği değil. Onlar oranın süsü. Kızlar. Zeynep'ciğim ne yapıyorsun? Başka bir salıncağı mı deniyorsun?
o, buna ayağım yetişmedi.
Çünkü o biraz yüksek değil mi?
Ay ben de alayım. Şimdi o senin bayan kaç değil ki. O sen ayağını yetişemezsin. Ama bana rağmen bile çok zor.
Yetiştirdin. Evet doğru söylüyor ablam.
Oha!
Oho, hadi sallan bakalım bir görelim. Oo süper.
Çok eğlenceli. Ama ben çok yüksekteyim.
Çok eğlenceli. <laughs> Bakıyorum, harika harika.
Ama bu çok yüksek.
Çok güzelsin.
Bu çok yüksek. Zeynep ama bu çok yüksek.
Başka bir şey bilmeyecek misiniz acaba?
Anne! Anne terliğim çıktı.
Efendim. Aa, terliğin mi çıktı? Al bakalım terliğini.
Ben, ben şuna gideceğim.
Tamam.
Anne ben bu çok yüksek.
Anne bak ben çok
Evet.
ben bundan çok.
Aferin sana. Sen çünkü büyümüşsün değil mi Merveciğim? Sen abla olmuşsun değil mi aşkım? Hadi bir el salla bakayım. El salla bir. Aferin sana.